Kaybettik. Bitkisel çözümleri de programın içerisine koyalım dedik ve bir sürü sorularımız var şimdiden. Gerçekten programa göstermiş olduğunuz rağbet için de teşekkür ediyorum. Programa başlamadan soruları almak inanın çok gurur verici bir şey. Çok mutlu oluyoruz bunun için. Demek ki amacına ulaşan bir program yapıyoruz diye bizler de çok mutlu oluyoruz. Teşekkür ediyoruz ilginize, alakanıza. Evet, bugün Türkiye'nin Lokman Hekimi Sayın Ahmet Maranki ile yine her hafta olduğu gibi çok güzel bir program sizleri bekliyor olacak. Biliyorsunuz Ramazan ayı ve Ramazan'ı ciddi anlamda sağlık açısından da ne derece dengeli yaşıyoruz. Bunları biraz bir konuşalım, biraz tartışalım istedik. İşte sorularla, sorgularla güzel bir program bizleri bekliyor. Daha fazla hocamızı bekletmeden Ahmet hocamıza hoş geldiniz diyorum. Buyurun hocam, hoş geldiniz.
Evet, herkese, bütün dünyaya Osmanlı'nın payitahtı İstanbul'dan hayırlı Ramazanlar diliyorum her şeyden önce inşallah. Çünkü yayınlarımızı bütün dünya izliyor. Bilhassa Türk dünyası. Çok büyük bir teveccüh var. Kazakistan'dan, Türkistan'dan bile geçen gün Urumçi'den, demek ki uydu kanalından bizi izliyorlar. Azerbaycan'a selam olsun diyoruz buradan dostlarımıza. Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, daha kuzey bölgelerine kadar herkese ben bütün İslam alemine, soydaşlarımıza, dindaşlarımıza hayırlı Ramazanlar diliyorum her şeyden önce. İnşallah bu Ramazan hem barışa hem de insanlarımızın refah düzeyinin ve savaşların bittiği bir güzel günlere doğru adım olur diye murat ediyorum, ümit ediyorum inşallah diye söylemek istiyorum. Hakikaten Ramazan ayı bu sene biraz buruk çünkü dünya kaos içinde. İşte kuzeyimizde Ukrayna, Rusya ve Gürcistan, Kafkasya bölgesinde sıkıntılar yüksek seviyede. Hakeza doğumuz Azerbaycan'da, Nahçıvan'da yine çözülmemiş sorunlar var. 1 milyona yakın kaçkın ve göçkün evlerine dönememiş durumda halen maalesef. Çok önemli bir panorama çiziyorum. Yine Orta Doğu'da Osmanlı'dan kopmuş olan Tunus, Libya, Cezayir, Suriye, Irak gibi daha kuzeye doğru gidebilirsiniz. İran zaten barut fıçısı gibi şu anda. Böyle bir sıkıntı içinde. Yani bundan 100 yıl önce, 150 yıl önce Osmanlı Ali'nin elinden koparılan 60'a yakın bugün 63 tane devlet sözde sınırları çizilmiş, kurdurulmuş ve başına atanmış liderleriyle Mutsuz, umutsuz, sıkıntı ve kan ve gözyaşı içindeler ve hepsi bu beklenen, bu Anadolu'nun o irfanı olan, o ruhu, o adaleti, o gücü, kuvveti bekliyorlar. Ama maalesef tam yerimizden kalkacakken bizi de içimize bir zamanlar İspanya'da insanları yakarlarken gemilere doldurup getiren 2. Mahmut döneminde memleketimize kabul edilen ve daha pek çok padişah döneminde bizim Anadolu sınırlarına benim dedelerimin kan, gözyaşı, 12 yıllık askerliği, pek çoğu da Çanakkale şehitliğinde olarak yatanların yerine bu ülkeye gelen, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yapılan, işte bir rivayete göre bunlar evladı saliha da olsa Ermeni vatandaşlarımız, Yahudi vatandaşlarımız, Rum vatandaşlarımız, Salomonlar oldu Süleyman, Abrahamlar oldu İbrahim, hepsini bağrımıza bastık, kabul ettik.
Evet.
Yıllardır beraber yaşadık. Fakat biliyorsunuz 1915'teki bir Nisan hadisesinde dünyaya Ermeni soykırımı diye lanse edilmek istenen yerde binlerce bu insanlar ne zaman ki Osmanlı zayıf düştü ve bunlar içimizdekiler bize saldırdılar ve o gün bugün de maalesef bu saldırı bu Necip milletin, Cihangir milletin, Kur'an'da müjdelenen ne büyük millet o millet ki İstanbul'u fethedecektir. Ne mutlu askerlerine dediği bu kutlu Kur'an hadiste müjdelenen bu millete saldırılar halen devam etmektedir. 1000 yıl önce vardı. Malazgirt'te başlayan Anadolu'ya girişimizde, ikinci olarak Osmanlı'nın döneminde yıkılışında bunları gördük içimizde ve şu anda da belki de Cumhuriyet tarihinin en tehditkar döneminde yine içimizde bunlar bize saldırmaya maalesef devam ediyorlar.
Evet.
Bu acı bir şey. Bunun ben bir kere altını çizmek istiyorum ama Allah bu milleti mutlaka muzaffer edecektir. Çünkü müjdeli bir millettir. Onun müjdesine nail olmuştur. İşte biz bu payitahttan arkada gördüğünüz resimde şu anda Osmanlı'nın 22 milyon kilometre kareyi adaletle idare ettiği bir sarayı gösteriyor. Buradan dünya idare edilirdi.
Evet.
Buradan çıkan bir ses Endonezya'dan duyulurdu. Hala oralarda Abdülhamit adına hutbeler okunur. Afrika Cumhuriyetlerinde yine pek çok bugün Osmanlı'ya hutbeler okunduğunu biliyoruz. Ama bir sıkıntı var. Bir sıkıntı nerede biliyor musunuz? Bu içimize gelenler bir türlü gitmediler.
Gitmediler. Hani Neyzen Tevfik'in miydi şu an bilmiyorum. Bunlar geldiler diyor, bir yarısı affedersiniz itini bıraktı, yarısı işte bilmem neyini bıraktı, gitti diyor. Hakikaten şu an bu topraklarda bunlar nedense dış güçlerin etkisiyle bu ülkede Cumhurbaşkanlığından, Başbakanlıktan, bakanlıktan milletvekili, sözde iş adamı, gazete sahibi, patron, bir bakıyorsunuz bunların hepsi bunlar. Savaşı benim dedem kazanmış. Kastamonu, İnebolu, Çankırı, Sinop, Zonguldak, Bartın, Bolu, Söğüt, Oğuz diyarıdır. Türkiye'nin en geri kalmış yeridir. Bakın burada bir maksatlı planlı bir oyun vardır. Bakın bu oyundan uyanmadığımız sürece bu ülkenin bağımsız olup tekrar adaletin, eşit dağılımın, ekonomik göstergelerin, insanca yaşamın ve bizi bekleyen milyonların nefes alması mümkün değildir. Son yıllarda yapılan bir takım ıslahatlar, devlet içindeki vizyonlar, malum yapıların ortaya çıkarılması, malum yıllardır içimize serpilmiş olan bir zamanların 80 öncesi sağcı soldu, sonra Kürt-Türk meselesi inşallah bu son dönemde bu yapılan uygulamalarla bir neticeye varacaktır.
Evet.
Çünkü artık dünyanın sonu yaklaşmaktadır. İnanç mistik boyutumuzda kıyametin pek çok alameti zuhur etmiştir. Dünya tarihinde bu kadar azgınlık, bozgunluk, hırsızlık, yolsuzluk, soysuzluk, insan katli, soykırım. İşte Ukrayna'da 200 bin tane insanın ölmesi. Filistin'de bugün yine 100 binin üzerinde insanın öldürülmesi. Batı medeniyeti denen tek dişi kalmış canavarın izinde bunların yapılması da artık bize aklımızı başımıza almamız söyleniyor. İnşallah ben inanıyorum ki bu programı izleyenler, bizler özümüze döneceğiz, titreyeceğiz. Nasıl ki atalarımız ilahi kelimetullah davası gütmüşler. Fatihler bu davada Ebu Eyyub El Ensari defalarla en son deve sırtında 90 yaşında bu fetih, bu necip millete o düçar olabilmek, o ünvanı alabilmek için deve sırtında İstanbul'u fethine gelmiş. Ama biz İstanbul'u kaybettik. İstanbul şu an İslam'la, Türk'le alakalı bir şey değil. Türk'ün azınlıkta olduğu bir yer.
Maalesef bunlar kara bir tablo.
Evet.
Bu kara tabloyu aydınlığa çevirecek günler inşallah Ramazan ayından sonra insanlığın huzuruna çıkacaktır. Allah'ın yardımı karadan, havadan, denizden, görünen görünmeyenlerle, ayın etkisiyle, güneşten bir alametle inşallah en kısa zamanda biz tekrar o düşen bayrağı alacağız ve burada gördüğünüzde etrafımızdaki 7 bağımsız, burada gördüğünüz 7 bağımsız Türk devletimizle ve 16 Türk devletimizle tekrardan bir beraber mutlu Türk dünyasını, Turan Birliği'ni, en son nihai hedefimizde İlahi Kelimetullah davası noktasında Türk İslam Birliği'ni kurarak dünyaya tekrar adaleti bu millet sağlayacaktır. Bu milletin iftihar edeceği tablolar çoktur. Fakat maalesef bugün Türkiye'deki medya ve pek çok kanalları izlediğinizde ben dünyada 1500 konferans verdim, siz diyorlar gavur mu oldunuz gittiğimiz yerlerde. Niye diyorum öyle? Sizin televizyonlarınızı, medyanızı, haberlerinizi izledi mi? Türkiye'de büyük bir kaos, büyük bir ahlaksızlık, büyük bir fuhşiyat, büyük bir yani sefahat içinde olduğunu görüyoruz diyor. Ben Rusya'ya ilk gittiğimde 90 yılında ilk nefer olarak davamız uğruna insanlar umutlarını kesmişler ilk oralara gidenlerden. Her isteyen bir Natasha istiyor. Arsızlık, hırsızlık, içkiler, şeyler. Şaşırmışlar Türk bu mu diye. Papyonlu insanlar, köpek gezdiren büyükelçiler, efendim diplomatlar, her gün bağıran otellerde, çok özür dilerim. Ve biz gittiğimizde dediler ki siz nece Türksünüz, nece Türk vardı Türkiye'de. Elmas Hanım'ın başörtülü hali vesaireyle hem de diplomatik statüde gidince işte dediler ki biz sizi bekliyorduk. Ve bugün Balkanlarda da Bosna'da gittiğimizde de sizi bekliyoruz dediler. Ama bütün Türk dünyasına gittiğimizde de bizi bekliyoruz dediler. Kötü örnekler çok. İnşallah bundan sonra bu kötülüklerin üstünü örteceğiz. Bu karanlığı aydınlık bir Türkiye'nin geleceği için hep birlikte beraber imar edeceğiz diye düşünüyorum. Ama bunun için yapılacak tek şey sağlıklı nesiller. Şeytan öyle çalışmış ki 1500 tane emülgatörüyle, Çin tuzuyla, Ramazan ayında yediğimiz o Bismillah diyerek aldığımız ekmeğin içindeki 8-9 tane haram ve maddeyle, Çinlinin kılıyla, tüyüyle, bromat dediğimiz öldürücü zehirlerle, jelatindeki domuzlarla, onu bırak, harsı değiştirdim, nesli değiştireceğim diye ahdedip şeytan, bugün ekmeğin değeri, tahılın değeri değişmiştir. 16 DNA'lı olan buğday 42'ye çaprazlanmıştır.
Bütün tahıllarda bu böyledir. Elma yoktur, armut yoktur, domates yoktur. Asılları gitmiştir. Bugün muz %6'dır. Bakın Anamur muzu %22'lere çıkabilmiştir. Ancak en bozulmayan şey köksü bitkiler bile kırmızı pancar. Bakın kereviz bugün %25 civarındadır. Yani bir kilo kerevizde %25 ancak kereviz özelliği var. Dolayısıyla geri kalan pestisitler olsun, böcek öldürücüler olsun, kimyasal gübreler, fazla atılan azotlu şekerli gübrelerle artık ekşi bir şey yiyorsunuz, tatlı oluyor. Portakal yiyorsunuz, alerjiniz oluyor. Karpuz yiyorsunuz, kaşınıyorsunuz. İşte bu insanlar nasıl bu bayrağı kaldıracak yerden?
Kimyası bozuk.
İşte biz bildiğimiz bu sahada da her ne kadar Türk dünyasında Kafkas mezalimi, Türkistan mezalimi, Orta Doğu'da görevlerimizde Irak, Suriye, Musul, Kerkük, Filistin mezalimi, Kafkaslardaydık, Bosna'daydık, Bulgaristan'daydık. Biz her yerdeydik. Türk her yerde olmalıdır. Ama içimizdeki bu gayri Türk, gayrimüslimler de bazı şeyleri engellemek için gelmişler. Şeytan şeytanlığını yapıp elemanlarıyla cehenneme doğru yaşasın, cehenneme gidişleri diyeceğiz. Bunun karşısında duranları cennet ehline de ruhamâ'u beynehum tarahum rükâen succeden. Biz onlara karşı şefkatli, müşfik olarak yolumuza devam edeceğiz. Ama vellezîne mâ huve eşiddevâ alel küffar, küffara karşı da şedid, hazırlıklı, aynı bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, güvenlik güçlerimizin, hükümetimizin duruşu gibi duruş göstereceğiz. Asla bundan yılmayacağız. Başta misak-ı milli sınırlarımızda bütün Türk dünyasına, İslam dünyasına, insanlığa sahip çıkmaya, nasıl ki bugün Ukrayna'ya sahip çıkabildiysek diğer ülkelere de sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bunun için sağlık lazım. İşte Ramazan ayı,
Evet. Hocam zaten bu programın da bu özelliğini çok seviyorum. Sizle program yapmak gerçekten çok keyifli ve zevk veriyor. Neden derseniz sadece biz sağlığı konuşmuyoruz. Evet, Ahmet Maranki ile sağlıklı yaşamın sırları ama siz bir yandan da hem o engin ve tarihi derin bilgilerinizle bize tarihin ışığını da tutuyorsunuz. Aynı zamanda birazcık kendimizi de sorgulatıyorsunuz. Bir farkındalık da kazandırıyorsunuz. Şöyle ki sorgulamayan insan sonuçta başkalarının doğrularında kayboluyorken ki özgürlüğün ilk adımı sorgulamakken siz bazı noktalarda öyle sorgulamalar yapıyorsunuz ki bizde böyle bir ışık yanıyor, bir kelebek etkisi falan oluyor. O açıdan bu programı yapmaktan büyük keyif alıyorum. Bunu da söylemek istedim. Yine sağlıklı yaşama tekrar döneceğiz Ramazan'da dedik.
evet, teşekkür ediyorum. Çünkü Ahirette bizi kurtaracak eserler, işte bu sözlerin hepsi kiramen katibinler tarafından kaydediliyor. Göremediğimiz canlarca kaydediliyor. Ana diskete gidiyor Ahmet Maranki'nin Dileğin disketine. Buradan değerli dostumuz Ali Akbaş'ın bu işte emeği geçen rejideki bütün kardeşlerimiz, Mesut olsun, Firdevs olsun, Emine Hanım, benim ismini bilemediğim bütün kardeşlerimizin amel defterine bu yazıyor. Bunu yazıyor. Bakın, ahirette bizi kurtaracak şeyler bunlar. Bunun için mücadele ediyoruz. Bakın ben her zaman diyorum. Ben 40 sene devlette çalıştım. 20 tane madalyam, ödülüm, diplomat mektuplarım var. 10 yıldır milletime dedim gayret edeyim, ülkeme geldim. Kanada'da 24 bin doları reddettim. FAO'ya gidecek çağırdılar. Olmaz dedim, ülkemin gençliği elden gidiyor. Bir geldim 59 tane soruşturma geçirdim. Senin çocuğun mısır şurubu yemesin diye. Senin çocuğun margarin yemesin diye. Senin çocuğun Çin tuzu içmesin. Senin tuzun gazlı kolalı içecek epter tohumlar kullanmasın dedim. İçimize yerleştirilmiş bu hainler, devletin içindeki bu hainler maalesef saldırdılar. Anayasal kuruluşlar da var bunların içinde. Halen de var. Halen de hiçbir şey değişmedi. Sadece Allah'ın yardımı ve Türkiye'deki hala bir hukuk devletidir hükmünü sürdüren savcılarımız ve hakimlerimiz ve hukukla ayakta durabiliyoruz. İnşallah bunlar bir son bulacak. Bunları doğruyu söylemeye dün olduğu gibi bugün de yarın da devam edeceğiz. İnşallah Kanal Avrupa'da bu fikrinden vazgeçmez. Bu noktada yayınlarına devam eder diye söylemek istiyorum. Her şey para değil. Parayı kazanırsınız ama parayla bir dişiniz ağrısa, bir böbreğiniz ağrısa, bir kalp krizi geçirseniz bunlar parayla çözülmüyor. İnsanlar ilminin de malının da zekatını vermek zorundalar. Bunun da altını çizerek söylemek istiyorum. İşte biz bu programlara devam ediyoruz. Bugün değişik bir ambiyans yaptım sizler için. Artık her yer bir kapakla sormadım bugün bunlar ne diye ama Dilek Hanım <laughs> ben anladım.
Evet hocam, her hafta çok güzel bir açılış, bir görsel şölenle açıyorsunuz. Ben bayrakları gördüm ama dedim oradan bir tarihi bir bilgi gelecek dedim yani gerçekten.
Evet.
Ki ben bir şeyi, orada bir bilgi varsa gerçekten tırmanırım. Öyle can kulağıyla dinlerim ki ve sizi her zaman can kulağıyla dinliyorum.
Evet. Onu da söyleyip bir girizgah yapalım. Artık biliyorsunuz Time dergisi, Independent işte bilmem ne Business dergileri kapaklarla mesaj veriyorlar. Hakikaten de dediklerini yapıyorlar. Ben de son 10 kitabımda kapaklarla verdim ve bakın ben 2004 yılında yazdığım Kozmik Bilim ve Bilinçle Yaşam Enerjisi kitabımda 30 sene önce Bu ülkede neler olacak, nasıl olacak, nasıl kurtulacak, ne edecek hepsini, ama bizim toplumumuz okuma özürlü olduğu için maalesef ben burada bunu verdim. Allah'ın nuru ancak Allah'ın ilahi hükümleriyle metafizik boyutta 7 kat semadan teknolojiyle uydular, Sputniklerle birleşerek dünyamızı yeşillendirecek tekrar diye bu kapak benim Şavku Muallim, Allah rahmet eylesin, bize bu bilimleri öğreten Kafkas kahramanı, 16 keşfi olan Türk Rus Bilimler Akademisi'nin tek Türk uzvuydu. İnanın kozmik boyutta yaşardı. Tabi bu programları yapamıyoruz işte. Yani ve o zaman demişti, yıl 2004 kitabın yazılışı, 2005'te aydınlanma, 2008 12 foton koşa, 2023, 2025 bakın tam Kur'an'la, ilimle, fenle dünyanın aydınlanacağı tamamen bir dönemi 30 sene önce biz bunu yazmıştık. Bu kitapta yazılanların kurtuldu, okuyamayanlar da hastane kapılarında, hapishanelerde, meyhanelerde, ilaç torbaları ellerinde sürüne sürüne, yarısı da kabir azabında hayatına devam ediyor.
Esaret.
Biz boşuna mı bu risklere giriyoruz? Emekli maaşımız yetiyor, kitap paralarımız yetiyor yani. Ama niye yapıyoruz, benim ne işim var Almanya haftada 3 kere gidip geliyorum. Sevmiyorum Avrupa'yı. Havasını, iklimini, o karanlık, çünkü kasvet aşağıdaki yapılan zalimlikler güneşin gelmesini engelliyor Avrupa'ya. Ben pazartesi konferansım varsa gece dönüyorum, çarşamba konferans için bir daha geliyorum. Perşembe gün dönüyorum, cumartesi konferans için cuma sabahı tekrar geliyordum. Bunlar kolay değil, bir ömür. 70 yılımızı biz böyle devirdik. Elhamdülillah Allah'ın izniyle 15 tane kitabımızla eser yaptık. 750 tane destek ürünümüzle, 2500 konferansımızda tarih yazdık. Ha ne oldu? Bize bir Nobel mi verdiler? Ödül mü verdiler? Evet verdiler ödül. 59 tane soruşturma verdi. Küresel sermayenin hizmetindeki şeytanın elçileri, kripto hainler. Ama biz bunlara bakmayarak işte burada gördüğünüz gibi ben Kastamonuluyum. Burada gördüğünüz şu an İnebolu evleri, dedelerimin Maranki, Marangozoğulları yaptığı evler. Burada çok önemli taşlarımız var, ilahi kitaplarımız var. Bu İnebolu'nun İstiklal kayığını görüyorsunuz burada. Şu anda bu kayığı ekranı tam verirse tam gözükmüyor Mesut kardeşim. Ekran yarım kalıyor. Burada görüyorsunuz kayığımız var. İstiklal denk kayığı. İşte bu silahlara Türk dünyasından toplanan silahlarla büyük gemilerden karaya indirilmiş, kanılarla, şerife bacılarla bu ülke kurtulmuş. İstiklal mücadelesi. 150 yıldır bizim hala Kastamonu'nun treni yok, yolu yok, sahil yolu yok.
Köylerine çıkılmıyor hala kardan. Neden? Bu bölgeler Türk çünkü. Bu bölgeler Türkiye'yi kurtarmış. Düşmanı denize dökmek büyük